Seni öldürmeye mi çalıştı?
Gözü açık uykuda gibiydi.
Nasıl?
İstese beni öldürebilirdi. Ama yapmadı. Öylece durdu. Bıçağını çıkardı, fırlattı. Ali ıskalamaz. Biliyorsun.
Hipnotizma. İnsanın şuur altına ulaşmak için eski Yunan'dan beri yapılan bir yöntem.
Yani bir nevi telkin.
Telkin. Buna maruz kalanlar kendilerini hipnoz edenlere karşı katıksız bir bağlılık gösterirler.
Birileri Ali'yi ambarda buldu. İyileştirdi. Sonra hafızasını yitirtip üzerime saldı.
Hafızasını silmek.
Öyle bir şey mümkün, değil mi?
Haşhaşiler. Haşhaşi suikastçilerinin hafızalarının silinip hipnoz edildikten sonra intihar saldırıları düzenledikleri vaki. Tabii ilim ilerliyor. Çeşit çeşit icatlar oluyor. Bu iş senin mazinle alakalı olabilir Mustafa.
Sebebini de failini de bilmiyorum. Ama bu tuzağa Ali'yi kurban etmem.